Arkadaşlar merhabalar. Haşhaş ezmesi hakkında bilgilerimiz neler? Ben fazla tüketmiyorum. Ama bu özelliklerinden sonra, öğrendikten sonra sanıyorum tüketebilirim. Böbrek fonksiyonlarını düzgün çalışmasına yardımcı olduğu, böbrek taşı oluşumunu engellemeye çalıştığı, saç dökülmesini durdurduğu veya yavaşlattığı yönünde internetten bayağı güzel bilgilere eriştim. Sonra birazcık daha araştırdım. Haşhaş ezmesinin cildi gençleştirdiği, yaşlanmayı geciktirdiği, içinde A, B, C vitaminlerin çok yüksek oranda olduğu ve pek çok mineralleri içerdiği, vücut sağlığını, sindirimi de kolaylaştırıcı etkisiyle çok fazla fayda sağladığını öğrendim. Umarım bu bilgiler de sizler için faydası olur. Özellikle saçları çok dökülmeye başlamış olanlar, ciltlerinde aşırı kırışıklıkların birdenbire oluşmaya başlayanlar deneyebilirler belki. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.